Ozancığım uyumadın mı daha?
Ha?
Ha?
Ay. Sabah oldum ya, hiç farkında bile değilim vallahi.
Ay çok güzel. Sabah kadar oyun oynadın. Hala pizza şey mi yiyorsun, Adana mı yiyorsun?
Ah, evlenince yapamayacaklarımın listesini uyguluyorum kızım. Her şey serbest demiştin, Allah Allah.
Evet. Gerçekten de her şey serbestti.
Hmm. Bir şey söyleyeyim mi? Ay. Çok yedim vallahi, mide fesadı geçireceğim. O kadar uykum var ki. <laughs>
Ay güzelim benim. Ama bütün listeni tamamladın ya. Olacak o kadar. Bütün listeni tamamladın.
Harfi harfine.
Evet.
Bir hafta boyunca pizza yedim.
Evet.
Madde bir. Evin istediğim yerinde, istediğim porsiyonda Adana kebap yedim. Madde iki.
Evet. Bir gün boyunca postallarla gezdin evde. Madde üç.
Çat çat.
Evet. Çat çat. Sonra ne yaptın? Anneme gönderdin beni. Bir gün boyunca evde tek başına kaldın. Madde dört.
Ve seninle uyumak yerine sabaha kadar pizza Adana eşliğinde oyun oynadım.
Ne yaptın?
Madde beş.
Evet.
Bütün ukdelerimi yerine getirmiş oldum. O yüzden artık seninle rahatlıkla evlenebilirim seninle.
Gönül rahatlığıyla evlenebilirsin. Güzel. Bu kadar mıydı? Bu muydu yani hayatım?
Ne demek bu? Daha ne olsun ya?
Ha, ne bileyim. Ha ne bileyim. Mesela bir gün bir akşam Mahir'de kalıp erkek muhabbeti yapabilirdiniz.
Ana! Ana! Hakikaten ha!
Evet yapabilirdin. Mesela arkadaşlarına Taksim'e çıkabilirdin. Sabaha kadar bar, barfly yapabilirdin.
Aa! Barflight lan! Vallahi doğru söyledin ha. Abi sabaha kadar hem de ya.
Evet.
Aa, hiç aklıma gelmedi.
Sonra mesela aile bütçesini hiç düşünmeden şey yapabilirdin. Hmm, bilgisayarını yenileyebilirdin. Ya da arabanı yenilerdin.
Tamam tamam sus be, sus Zeynep. Ne olur sus, söyleme artık yeter.
Aa, tatile çıkabilirdin arkadaşların.
Ana! Kızım niye bunları zamanında hatırlatmadın ya? Hiç aklıma gelmedi ki.
Tamam benim de işime gelmedi ama. Neyse tamam. <laughs> Canım benim artık gönül rahatlığıyla evlenebilirsin ya.
Bir dakika.
<laughs> Ay, çok güzel oldu işte.
Gel kaçma, bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Bir şey söyle, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Söyle ne? Ne?
Bir çak daha, son bir çak daha versene.
Teşekkür ederim.
Aşkım ne yapıyorsun?
Oynamıyorum. Çok zevkliymiş bu.
Öyledir de. Kızım sen oyun oynamayı sevmezsin ki.
Nerede çıkardın? Gayet zevkli bir oyun bu.
Allah Allah. Sola sola.
Ee, hmm, çok az.
Sola. Pizza mı?
Ay geçen o kadar çok yedin ki canım çekmiş demek ki. Akşama da Adana söyleyeceğim.
Adana mı? Sen, pizza, Adana, oyun.
Ben insan değil miyim ya?
Ya biz da yani biz bunları seninle evlendikten sonra da yapabilir miydik?
Bunlar... Ay bir dakika. Ha, evlenme, evlendikten sonra yapılmayacak şeyler değil ki bunlar. Ay tamam. Ee, yani yapabilirdin tabii ki. Mesela geçen gün sen beni anneme gönderdin. Yalnız kalmak için evde.
Ha.
Ya, evlendikten sonra da yapabilirsin bunları. Ben anneme gittim. Annem zaten evde yok biliyorsun. Tatilde.
Hı.
Tek başıma oturdum öyle kafamı dinledim. O kadar iyi geldi ki.
Ya benim evlenmeden önce yapacaklarım listesi boşa gitti diyorsun yani öyle mi?
Yani e, postallarla evlendikten sonra dolaştırmayabilirim evde. E, ama onun haricinde bence o beş maddelik listeyi evet. Yani biraz saçma yerleri kullandım bence. <laughs> Ne yalan söyleyeyim.
Ya kızım yedi yıldır birlikteyiz seninle yani. Ben senin içinde olmadığın bir şey yapmayı çoktan unutmuşum.
Çoktan güzel. Sevdim bunu.
Oha unuttum ya.
Hı.
İyi iyi hadi senin listeni görelim bakalım. Sen yap. Evlenmeden önce yapamayacakların listesini de görelim. Bir günüm var. Her şey serbest. Buyur.
Ama ben senin gibi değilim. Pişman olursun sonra.
Beş maddelik liste bile yapamazsın sen. Bir günüm var. Buyurun.
Bir güne ihtiyacım yok. kırk üç maddelik listem benim hazır çünkü. O zaman şöyle ben kredi kartını alayım senin.
kırk üç madde mi?
<laughs>
Ne? Dokunma sakın sakın. Zeynep delirme kızım. kırk üç madde.
Ya neden? Aa söyledim bir kere bana ne?
kırk üç madde nasıl buldun kız?